Alıştırma 28. Alıştırma 28'de 27'de yaptığımız alıştırmayı sanki metronom 140'ta yapıyormuşuz gibi düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bu tartımda sol 8'lik nota, la ve si 16'lık nota. Yani toplamda burası bir vuruşa denk geliyor. Bir önceki alıştırmada bahsetmiştim vuruşlardan. Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş, hepsi bir vuruş ve şurada sadece 8'lik Es ve 8'lik nota var. Onun dışında sonunda da bir vuruşluk sol notası. Bunu nasıl icra edeceğiz? Şimdi sol, la, si, sol, la, si, sol, la, si bir vuruşa bunu sığdıracağız. Yani bu önemli bir tartım. Dinleyelim, zaten sizler de fark edeceksiniz. Sol, la, si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol. Eğer bu tempo çok hızlı gelirse metronomunuzu 60'a, 50'ye, hatta 50'ye getirerek çalışabilirsiniz. Ama nihayetinde 70'e çıkarabilmelisiniz. Yani o aceliteyi yapabilmelisiniz. Alıştırma 28.